Evet arkadaşlar, ben hoş geldiniz, ben İbrahim.
Nerelisin sen? Türk müsün?
Bugün sizlere ablamla ve
Türkiye Cumhuriyeti efendim.
Kaptan nerede?
kız kuzenimle beni izlerken
Motor neden durdu?
Mazotı çok sıram geldi ya, barajı kapatıyoruz böyle.
kaleci ve futbolculuğu nasıl yaparmışım.
Vitesiyle sallıyoruz, dalga dalga gidiyoruz.
Kaleciliği, ilk bir kaleci.
Bana kaptanı çağır. Kaptanı çağır. Presto.
Kaptan. Herifçioğlu seni çağırıyor. Gemide bir terslik olduğunu anladı, ne yapacağız?
Anlayacak tabii zekalı. Motorları istop ettirdik.
Ne?
Yürü git. İki tane buz gibi getir. Miço.
Saçmalama kaptan ne? Bana bak. Git ona söyle. Kaptan gelmiyor de.
Nasıl gelmiyorsun ya? Ne demek gelmiyor? Gelmiyor mu diyeceğim?
Gelmiyorum. Hiç değil misin sen? Kaptanımı kurtar biraz.
Bak.
Gelmiyor diyeceğim, tamam.
Böyle.
Kaptan nerede?
Kaptan şey dedi, kaptan dedi ki kaptan gemisini terk etti gitti, dedirtmem ben kimseye dedi. Şu an orada ölecekmiş.
Şimdi Olcay abim yanımdayken
Biz Türkler zor zamanlarda kaldığımız zaman ayıptır söylemesi bir atasözümüz vardır.
nasıl kaleciliği ve
Demek kaptan da Türk.
futbolculuğu.
Gürcü asıllı aslında. Ya tabii Türk ama yani. Ya biz Türkler böyleyizdir. Ne mutlu Türk'üm diyene dersen sen de Türk olursun. Sen de de, sen de ol.
Vladimir. Bring the green to me. Bring me all the green. Why are there many Turks around me?
Gol.
Come on.
Nerede kaldı bunlar ya? Ortada görünen bir şey yok. Kayınçomla bir fikir alışverişi yapıyorduk ki darp edilerek buraya getirildik. Değil mi kaptan?
Kaptan.
Ne dedim kaptan?
Ama yani herkes fikrini söylerse tabii ortak bir çözüm bulabiliriz. Kaptan.
Bu futbol.
Aydın. Kısa.
Aa.
Gol.
Arkaya diyor, manyak mısın nesin, yürü. Pardon arkadaş deyince şey anladım.
Ne bileyim abi. Dedim ki müptezel misin? Ne yapıyorsun hemen? Hemen niye dönüyor?
Gol.
Tamam. Keyfimizi döndürsene.
Gol. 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 Golazo. Golazo.
Of, çok şükür beni pas geçti.
Gol.
Abi ya. Abi. Abi.
Adın neydi senin?
Servet abi.
Servet.
Of.
Servet. Servet. Sana bir soru. Kos Adası'na düğüne katılmak için gelen bir turist İtalyan mafyanın metresine yanaşıyor ise yetmedi. Teknesine ekip olarak sızıyor ise soru şu. Sence bu kişi sadece bir turist midir?
Yok. Aynı zamanda da bahtsızdır.
Peki.
Ne turist ev? Düpedüz ajandır o.
Mamma mia! Ben de aynen öyle düşünüyorum. Nerede kaldılar lan? Hani bizi kurtaracaklardı? Sıkacak.
Bağır bağır kayınço, biraz daha bağır. Tam yerinde ya, bağır.
Broski.
Alfred'e ulaşamıyorum. Bu işte bir terslik var.
Ne oldu? Servet'e bir şey mi oldu?
Sen şimdi panik yapma, tamam mı? Panik yapma. Otur burada beni bekle. Ben döneceğim, tamam mı? Döneceğim ben. Bekle sen otur bekle. Döneceğim.
Fatma. Seni çok seviyorum bir tanem. Fatma.
Servet. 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 Ya aç ağzını.
Ağzıma. Fatma. Aç aç.
Bizim Napoli'de bir söz vardır. Sona kalan dona kalır. Sadece birimiz yaşayacak. O hayatta kalacak. Kalacak ki diğerlerinin nasıl öldüğünü geride kalanlara anlatacak. Onun için önünde kim asıldıysa o versin. Hey, what's happening?
Şu.
Geldi aslanlar geldi.
Bu kadar macera bana yeter ya. Buna...
Ha.
Ben Yüzbaşı Ali Suavi Alp İltekin Kurtbaşoğlu. Öpeyim babacığım.
Babacım derken? Bu ne biçim isim? Hiçbir şey kalmadı aklımda valla.
Hikmet Marangoz Mustafa Kemal Paşa Bursa emret komutanım.
Hikmet'in soyadı Marangoz.
Bilmiyor muydun?
Sen biliyor muydun?
Yo. Ben yalnız bu bana baba falan dedi ona takıldım. Ne alakası var yani?
Anne yoksa senin gayrimeşru oğlun mu var?
Benim o kadar güzel çocuğum olamaz ki.
Efendim, ben kızınız Leyla'nın erkek arkadaşıyım.
Arkadaşlar videomuz bitti.
NATO tatbikatı için gelsen
Beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bu tarz videoyu istemek için 50K istiyorum.
Biri Stuttgart'tan.
Hadi görüşürüz.
Diğeri gelir.